Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunda şunu satın alacağız. Bir dakika. Basamadım. 105 Robux'unuz kalıyor. Erken iş. Bu kaçtı? Neydi bu? Ha. Alıyorum. 3 2 bir dakika, bir dakika. Bu üçü mü almıştık kanka? Neyse alıyoruz. Bir şey olmaz. 105 Robux kalıyor. 3 2 1 aldım. Şimdi ne oldu? Ah. Yıldırım. Ah. Böyleymiş. Arkadaşlar böyleymiş. Bir başladım, evet başlamış, bir dakika olmuş. Şimdi öldü bu. Yeşil şeyi hiç kimse sevmez değil mi? Gel bir dakika, taş bu battı var. Evet arkadaşlar. Uçtuk az önce hile gibi. Bir dakika. 105 Robux. Şimdi bir dakika. Selam dersek bir şey çıkar mı? Yoksa bir şey çıkmıyormuş. Uçunca uçtuk mu? Bunlar kısa döveriz valla. Adamın peslerini çıkarttık. Çılgınlık mı? Kaç öldürmemiz oldu? 190. Tam bir dakika. 300'e az kalmış.
Arkadaşlar şuna bakın. Bu ne be bir tane. Uy, baton yağdı ya. Gördüğünüz tek bir tane yani. Yeni istiyorlar. VS atacak olarsa gelin pataklayayım. Arkadaşlar kaç dakika oluyor? Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.